Efsun. Geldik aşkım, hadi uyan. Efsun bir tanem uyan. Bir tanem. Efsun uyan aşkım. Efsun. Uyan aşkım. Efsun. Efsun. Efsun.
Faruk. Ne oldu, sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim aşkım. Geldik, ona haber vereyim dedim. İyiyim.
Hay Allah. Çok derin dalmışım. İçimden koşa koşa aşağı inmek geliyor ama hiç halim yok.
Yorma kendini bir tanem. Ha beş dakika önce, ha beş dakika sonra. Ne fark eder? Ha?
Sen gel de onu benim yüreğime anlat Faruk.
Canım benim. Dur ben geldiğimizi haber vereyim.
Tamam babacığım. Görüşürüz.
İnmişler mi? İnmişler. Ah şükürler olsun, şükürler olsun. Oh. Serdar havaalanında değil mi?
Evet evet, kapıda bekliyor.
Mürvet! Mürvet!
Geldim hanım, buyur. Gelmişler mi?
Gelmişler, gelmişler. Sen böreği atıver. Yarım saate de mantıları haşlarsın.
Ben hepsini halledeceğim.
Aa, hem mantı hem börek mi?
Ay evet canım, hem mantı hem börek. Ne var yani? Kızım benim aylardır gurbet ellerde. Hangisini canı istiyorsa onu yesin diye düşündüm. Fena mı ettim yani ha?
Tamam canım, kızma hemen. Bir şey demedik.
Sen şu Kerim'i ara da geç kalmasın.
Sakin, arıyorum.
Ömer nerede?
Ömer! Ömer neredesin?
Buradayım.
Neredesin? Ömer!
Ben demiştim.
Ömer! Aşkım her yerde seni aradık. Ödümüzü koparttın. Neredesin?
Annemi bekliyorum.
Oo. Nereden gelecek anne?
Oradan mı? Evet.
İçimizden sayalım hadi.
Oh be, nihayet geldik evimize. Çocuklarımıza kavuşacağız.
Efsun iyi misin? Efsun. Hadi çıkar şurayı. Çıkar hadi şurayı. Ha, ha.
Dayanırım, hayır.
Serdar dur. Serdar bir yerde dur çabuk. Aşkım iyi misin? Ha? Serdar su versene. İyi misin? Ha?
Daha iyi.
İç şundan birkaç. İyi misin?
Yeter.
Vereyim biraz daha.
Ah, yeter.
Geç otur şöyle biraz hadi. Yavaş. Yavaş tamam. İyi misin? Ha? İyi misin?
Oh, Faruk, hırkam kirlenmiş. Hırkam kirlenmiş.
Tamam sen onu dert etme ben getiririm. Sen bir dinlen getiririm ben tamam. Bak bu en sevdiğim. Efsun. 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 Efsun hayır. Efsun hayır. Hayır Efsun. Efsun hayır. Efsun hayır. Efsun hayır şimdi değil. Serdar! Serdar koş! Efsun hayır. Efsun hayır.
Serdar ambulans çağır çabuk. Hayır, hayır aşkım. Hayır şimdi değil. Şimdi değil güzel karım. Hayır şimdi değil, şimdi değil. Aç gözlerini, ne olur aç gözlerini. Ne olur aç gözlerini, ne olur aç gözlerini. Serdar ambulans çağır çabuk. Yavrularımız bizi bekliyor. Aç gözlerini. Benim güzel karım aç gözlerini. Ne olursun aç gözlerini. Ne olursun aç gözlerini. Aç gözlerini. Ne olur bırakma. Ne olur bırakma. Ben sensiz nefes alamam. Ne olur bırakma. Ne olur bırakma Serdar çabuk bir şey yap. Aç gözlerini, ben sensiz yapamam. Biz sensiz ne yapacağız aşkım? Aşkım nefesin olayım, aç gözlerini. Aşkım dokun. Dokun bana bak. Aç gözlerini. Aç gözlerini. Aç gözlerini ne olur beni sensiz bırakma. Dokun bana bak. Buradayım ben aşkım, buradayım ben. Buradayım ben, yavrularımıza ne diyeceğiz? Ben onlara ne diyeceğim? Ben senin nefesin olayım. Ben senin nefesin olayım. Aşkım beni bırakma. Sen ambulans nerede kaldın ne olur?
Çağırdım Faruk Bey ama.
Aması ne? Aması ne? Ama ne, ben bir şey yapamıyorum. Ne olur aşkım. Güzel karım benim. Ben senin nefesin olurum. Ne olur aç gözlerini yalvarırım aşkım. Ben sensiz ne yapacağım? Efsun!